Jalebi Baby ne lan?
Merhaba kardeşim.
Merhaba canım. Yaz meyvesi tadında. <clears throat> Şimdi şöyle bir videomuz varmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Komikli anlar diyor. İzleyelim bakalım.
Aleykümselam.
Orul mu?
Oğlum ne soruyor? O ne oğlum?
Oha!
O ne oğlum?
A few moments later.
Ne alaka lan?
Meanwhile.
Bak mı var? Ha sağ üstte şey yemiş. Lan bu görüntü ne amına koyayım?
Sal beni
yirmi dörtte oynuyor galiba.
Spike yerleştirildi.
Anlatacak. Cantosoy hangi küfür etmiştir? İnanamıyorum. Hayır. Ben oyun oynamak için doğmuşum. Hayır. Home Rage gibi küfür. Ananın geliyor büyük ihtimal ya.
Ananın amına.
Evet. Evet. A geldi. A geldi, A geldi.
Hayretler içerisinde izliyorum.
Bu ne lan?
Yani şöyle izliyorum. Allah Allah. Allah Allah.
Sağda bir.
Ya blok yedim ya.
Bu kim lan?
Al ki ya benim sarmamda.
Ama şey bu müsilaj eli, tamam olur onlar.
Konuşursam çok
Evrimin şeymiş, ben onu göremedim.
Sayın seyirciler, şimdi sizi Ankara'da yaşayan henüz üç buçuk yaşındaki Eymen'le tanıştıracağız. Eymen'in öyle bir özelliği var ki ilk başta inanmakta zorlanabilirsiniz. Minik Eymen ana dili gibi İngilizce konuşuyor. Hem de bunu Evde kendi kendine Sosyal medyadan izlediği İngilizce klipler ve videolarla öğrenmiş.
sikerim bu. Vallahi sikerim. You are going to B. And no tell me. I'm going to A, you are going to fucking B. What do you want?
I told you go B.
No, I, I told, you go A. I told you go A. What your problem?
fucking But you are nine.
Shut the fuck up. Ananı sikeyim. Help brother, help amına kodum. Çekeceğim ki onu. Çektim. <laughs> It's double door. Ananı sikerim ama.
Two double.
Evet arkadaşlar, yumruk taktikleri. Şöyle durduğunuz zaman bak. Bunlar çok önemli. Vuruş. Omuzdan vuracaksın. Omuz, bilek, düz. Ananın amı.
Ulti harcattık salağa.
Ben neler yamış yamışım onu. Bekle bak. Allah Allah. Oho. Oo. Kim lan bu kanalın sahibi?
Bunu sikim çok korktum. Abi. Güzel yapmış videoları. Ananı sikeyim, korktum lan.
Hoş geldiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya siktir git. Harbi öyle de adam mı vurulur ama?
Kanka bombasın ve
Bak kayıp vermedik doğru düzgün. Amına koyayım dedik ya kayıp vermedik diye.
Ha, play slowly, play slowly. Lan bunu neden koydun? Urul urul kanal ya. Sea Sea demiş. Ryan hoş geldin. Dördüncü ayın kutlu mutlu huzurlu yesin. As as as.
I just wanna eat it. Let me see it.
Ananı sikeyim, bu öyle bir clutch ki. bir v beş clutch bu. Karşı Mixwell, Fixwell, Maxwell ondan vardı. Hatırladım şimdi. Güzelmiş bu video. doksan iki izlenme mi? Kimin kanalı bu?
Daha heyecanlandım.
Merhaba kardeşim.
Şöyle atınca geliyor mu size? Alın destek olun arkadaşlar. Bizim kuryer kalmasının kanalıymış lan.
Evet.
Aa, kendi kanalın yanlış yerle yorum yaptık. Ne? Neyse olsun. Siz bir selam çakarsınız. Beğendim ben bu videoyu. Bakayım.
Merhaba kardeşim.
Güzel video. Güzel video. Hop otuza çıkmış. Hadi bakalım. Güzel video. Beğendim.